Yağ yakan kahve kızlar, size göstermek istedim. Sabah içiyorum, iştahımı kesiyor ve yağ yakımına yardımcı oluyor. Yağ yakan kahve kızlar, size göstermek istedim. Sabah içiyorum. Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Zayıflamak istiyorsanız, kilo vermek istiyorsanız, motive olmak istiyorsanız, diyet yapamıyorum diyorsanız beni izleyin arkadaşlar. Bir kanalıma göz atın. Diyetvlog kanalıdır. Ben çayımı içeyim.
Bak şöyle. Bak şöyle göster. Ne? Elbise.
Tamam, kapat. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza diyeyim. <laughs> Şöyle dolmalıklarımı göstereceğim. Dün kabaklarımı yaptım.
Kışın daha sağlıklı, ilaçsız, katkısız yemek için Antep evlerinde hep yapılan bir şey aslında ama ben becerebildiğim kadar. Dolmalıklarım şu güzel açıldı da şunu şöyle yaralı yaptım. Ben Antep dolmalığını açmayı yeni öğreniyorum. Nazarım olsun, ne yapayım şöyle. Bunları kabağın içi ve dışı kışın zepseli bir şekilde yapıp yiyeceğim. Size de göstereceğim tariflerini. Şöyle pul biberlerim bakın tertemiz. Dün akşam yeri yıkadım. Sofra bezi yıkandı, biberler yıkandı. Çünkü bu pul biber olacak. Biliyorsunuz bağırsak çalıştırıyor böyle tohumlar. O yüzden ben de tohumu tercih ettim. Birazı gidecek ama yani biraz da kalacak. Özellikle şuralar daha da bir çalıştırıyor yani. Böyle sirkeleyeceğim. Ondan sonra tabii ki seçeceğim. Tohum bayağı çok. Tarhanamız aslında bizim yöreye ait değil ama ben yine de yaptım. O da kuruyor. Orada patlıcan kurum var, biber kurum var. Şöyle göstermek istiyorum. Yani bir salçam kaldı. Şöyle size bunu da göstermek istiyorum. Dolmalıklarım orada bana bayağı bir yeter. Hatta 2-3 eve yetecek kadar. Ben biraz doymuyorum. Hatta kışın ben ne yapıyorum onları haşlayıp güzel bir şekilde salçayla, yağla kavurup tüketiyoruz. Burada da kapya biber var. Bizim salçalık biber dediğimiz tatlı. Onu da nasıl yapıyoruz? Dolmasını yapmak için ben astım arkadaşlar. Bak bunu da kızartması çok güzel oluyor. Müthiş oluyor. Onu da bu şekil böyle buraya astım. Biraz sonra güneş versin, onu bir ayıracağım. Yoksa çürüyebilir. Çok kalın bir biber. Vallahi evim dağınık. Onu da söyleyeyim yani. Çalışmalar, dün gece bayağı çalıştım. Sabır giyime gittim tekrar. <laughs> Ben bu arada <laughs> nerede yaşıyorum? Antep'te yaşıyorum. Soruyorsunuz, Almanya değil arkadaşlar. Burası <laughs> Almanya değil. Almanya Avrupa standartlarına yapılmış bir yer. Antep'te yaşıyorum. Dün de gittim Cinderesi'ne güzelce Sabır'da tekrar birer şort aldım. Onları da size göstereceğim. Neler aldım, neler ettim. Tabii diyet vlogçu olmama rağmen dilerim <laughs> güzel vloglar olur böyle. Gördüğünüz gibi onların da suyu süzülsün. Bakın suyu var. Bu süzülsün diye böyle koydum. Bir de komşum yaptı. Hani aşağıda insanlar oturuyor. Onların üzerine damlamasınlar diye bu şekil tepside bekletiyorum. Bakın iplerini, müplerini, her şeyini yaptım. Onlara zararım olmasın çünkü tuzlu su akıyor. Bu patlıcan gibi değil. Burada da güzelce karpuzlarımız var. Onu da göstermek istedim. <laughs> Ama mevsim bitiyor olsun. Şöyle kuruluklarımı gördünüz. Güne bir de Türk kahvesiyle başladım. Ne diyorum? Türk kahvesi kilo vermeye yardımcı. Bugün biraz halsizim, sporumu yapmadım ama Öğleden sonra yapmayı planlıyorum. Ne yapıyoruz? Fit ve şeyle Tansu Hoca'yla Fit neydi? Fit ve Güç var Instagram sayfası. Onun orada şey paylaşıyorlar spor. O sporlardan yapıyoruz. Şu karın bölgesini eritmek için. Aslında benim hem diyet, <laughs> açlık yapmam gerekiyor, hem de o sporlar yapmalım ki şu vücudu oturtayım. İncelme var mı sende? Evet. Dün bir pantolonumu giydim. Eskide sıkan o pantolon şu an güzel bir şekilde oturdu ve biraz sanki bollaştı gibi. Ha, kiloda da değişiklik yok ama bir süre tartılmayacağım. Neden? Tek öğünü bırakmak istiyorum. Motive olmayı bırakmak istemediğim için tartılmayacağım. Bu şekil devam ediyoruz. Hanımlar, gördüğünüz gibi kızartma yapıyorum. Güne bu şekil başladım. Burada patlıcanlarım var. Tezgahı vallahi boşalttım. Şurada da Elif Gökçen Esma Beren'in patates kızartması. Gece var ya, şurası rezalet bir durumdaydı. Temizledim ettim, öyle uyudum. Çünkü pul biber yapmak için şey ayırdım. Şöyle kendimi göstereyim. Pul biber yapmak için ayıkladığım biberler vardı. Ondan tohumları dökülmüştü. Ondan sonracığıma kabak vardı. Kabağı tuzladım, ettim. Hepsini tepsilere yerleştirdim. Kuru patlıcanlar şeylerim vardı, biberlerim. Onları da güzel bir şekilde bir köşeye astım. Hepsini sonra göstereceğim. Şöyle tekrar bir bakayım, uykum geliyor benim de bu arada. Demeyin ki kendini göstermedi. Bakın. Şöyle güzel bir kızartma göstereyim. Arkadaşlar bu kilo aldırıyor, şişmanlatıyor. Trans yağ. Ondan sonra damarları tıkıyor, her şeyi yapıyor. O yüzden kilo verme döneminde bu tür şeylerden uzak durun. Belki çok nefsiniz ister, nefsinizi öldürmek için ödül günü yaparsınız. O gün yersiniz. Ama size tavsiyem yemeyin. Kalp damarlarına tıkıyor, trans yağdır. Şöyle güzel bir kızartma göstereyim. Arkadaşlar bu kilo aldırıyor, şişmanlatıyor. Trans yağ. Ondan sonra damarları tıkıyor, her şeyi yapıyor. O yüzden kilo verme döneminde bu tür şeylerden uzak durun. Belki çok nefsiniz ister, nefsinizi öldürmek için ödül günü yaparsınız. O gün yersiniz. Ama size tavsiyem yemeyin. Kalp damarlarına tıkıyor, trans yağdır. Kızartmanın son halini göstermek istedim. Ev halkına yaptım. Ben öğlenim ne yiyeceğim? Ben dolma yemeyi düşünüyorum. Canım istedi. O yüzden dolma yoğurt yiyeceğim. Ama yerken de vaktim olursa size gösteririm. O kadar yorgunum ki gidip uyuyacağım gerçekten. Kahvaltı hazırladıktan sonra uyku yüzümden akıyor. Saat gece 1'di falan uyudum ama yine de uykumu almış olmam gerekiyordu.
Yemek istemiyorsun baba.
Ama uykum çok geliyor.
Yemek yemek.
Dün aldıklarımı göstereceğim kızlar. Bunlar Katon ürünleri. Sabır Giyim'den aldım. Cinderesi'nden alıyorum. Bir dükkanda satılıyor. Yarı fiyatına bazen özür oluyor, bazen olmuyor ama ben bunlarda hiçbir özür bulamadım. Şimdi göstereyim ben size. 20 liraya aldım. Etiketleri olan da vardı, poşette olan da vardı ama ben böyle tercih ettim. Şu ürün aynısı kendi internet sitelerinde 40 lira. Ben aldım 20 liraya. Belki bir papağan değişikliği falan vardır. Çok fark edilmiyor. Vardır bir şeydir. Bilemiyorum onu ben. Görmedim. Bu kız şortlarını özellikle aldım 2 tane. Kızlarım için onlar kız şortu ama şunu bayan sanıp alıp da erkek şortu görünce şaşırdım. Neyse bir kendim içeride giyerim. Şunu da 10 lira dedi. Bilmiyorum 5 ya da 10 lira, şöyle size göstereyim. Esma Beren için ya da Elif için aldım. Böyle içeride giysin. Daha bir rahat etsinler diye onlar. Evet, bunlar bana 90 liraya mal oldu. 10 da 10 liraya almışım demek ki 90 liraya. Gördüğünüz gibi harika kıyafetler LCV'nin ürünlerini. Yani Katon ürünü aldım. Bunlar Katon ürünü. LCV'den, Polo'dan her markayı satıyorlar. Ben Polo pantolon için gittim. Defollar kalmıştı. İçime de sinmedi, almadım. 55 lira ödeyecektim. Mükemmel pantolonlar. Bir de şöyle bir şey ekleyeyim. Sezon malları da gelecek. Onlar için de gideceğim ben özellikle Sabır Giyim'e. Nereden ne alıyorum vloglarım, videolarım tüm YouTube'a geliyor. Beni görmek isterseniz videolarımızda şu an artık videolara çıkıyorum ama <laughs> tam bir güzel bir çekimim yok ama ben de artık YouTube'da kendimi gösterenlerdenim. Birazdan da zaten video çekeceğim. Bu ürünlerle hakkında gelen sorulara DM'den yanıt verebilirim. Adres isterseniz yine verebilirim. O sorun değil, zaten YouTube'da da çoğu sorun olmuştu. Gereken yönlendirmeyi yapıyorum. Ya da güzel bir şekilde bir etiket yaparım. Siz orada o sayfayı takip edip nereden ne geldiğini görürsünüz. Valla ben şunu çok bayıldım ya. <laughs> Elif'e verdim. Elif'e dedim ki, Elif dedim bunlardan bir tane seç dedim. Esma çok şu an yaşı gereği seçmiyordu. <laughs> Elif'in seçtiği şu oldu. Ben dedim ki Esma kesin bunu seçer, bu leylaklı olanı. Esma gitti. Yani Elif gitti, dondurmalı olanı tercih etti. Elif'e de saygım var. Gerçekten ben onu kendim için sandım. Bakın o erkek tişörtüymüş giyince aynısı zaten 40 lira, gidip bakabilirsiniz Katon ürününe internet sitesinde. Hatta 70 liradan 40 liraya inmiş. Ben aldım. Ben de 20 liraya aldım. Yani uygun bir fiyata alıyorum. Severek de oraya gidiyorum. Şu an Loft'un pantolonlarını kullanıyorum. 10 numara. Çocuklarıma da tabii ki belli markalarını da kullanıyorum. Oradan alıyorum ben. Onlar da çok güzel. Bakalım yeni sezon hangi ürünler gelecek. Mağazayı gösteremiyorum çünkü tıklım tıklım oluyor. Bir de Çekmek istemiyorum ya. Eve gelince size çekiyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız profilimde YouTube kanalım var. Oradan abone de olabilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Ya da burada yorum yazın ya biz seni Instagram'da bu şekilde görmek istiyoruz diyebilirsiniz. Ben sizler için gün içerisinde ne çekiyorsam paylaşıyorum kızlar. Ne yapıyorum? Şu an balkon keyfi yapıyorum size. Şöyle balkonumu da alayım burada. Kızlar oyun oynuyor. Babamız film izliyor. Ben de böyle çay keyfi yapıyorum balkonumda. Sandalyemi alıp oturacağım. Daha keyif yapacağım. Sonra da birkaç işim var. Onlarla uğraşacağım. Güç içerisinde andan size bazı şeylerimi paylaşayım kızlar. Hanımlar aldıklarımı göstereceğim. Şöyle önce böyle şey göstereyim size, uzak çekeyim. BİM'e gittik, alışveriş yaptık. BİM'deyken çekmeyi unutmuşum işte, ben de unutkanlık. Elif Gökçe'nin şöyle bir defter aldık. Düz. Yarın kullanacak. Bu yıl bol bol yazı yazacak çünkü. Coco Box Esma Beren istedi. Tost ekmeği. Şunu aslında bu gıdalarda uzak tutmam gerekiyor ama Gürdal, ben bunun açıklaması yapayım. Bu ben şey kullanamıyorum, kireç çözücü falan. Tuz ruhu çünkü zehirleniyorum. Aslında bu da zehirliyor da. Bunu döktüğüp beklettiğiniz zaman 20 dakika boyunca banyo diplerini, altlarını, o sararıklar, kirlilikler çok güzel bir şekilde temizliyor. Ama ilk açtığınız zaman çok önemli. O zaman temizliyor. Ondan sonra bazen etkisini yitirdiğini de gördüm. Ama kimyasalı çok ağır ve zararlı olan bir şey. Çamaşır suyu. Bunu da böyle bilgisini vereyim yani. Kullanabilirsiniz. Eğer sararmaları, kirleri, karaları, o fayansları da görmek istemiyorsanız bir deneyin derim. Makarna aldım. 2,5 lira olmuş bunlar. Fiyonklu ve burgu. Maske evde almayı unutmuştum. Maske aldım. Keklerden aldım. Elif'in her gün beslenmesine bir kek, bir meyve suyu, bir de yemek koyacağım. Evde kahvaltısını yapacak. Jelibon kırmak istemedim.
Bana.
Aslında çok sağlıksız jelibonlardan aldım.
Bir de bir tane jelibon aldı anne bize.
Bir de keksir aldım. Bugünlük bunları aldım. Kızlar burada bakıyorlar. Bir de kendimi <laughs> göstereyim. Ben de buradayım yani. Böyle kovaya koydum kızlar, göstermek istediğim Elif Gökçe'nin beslenmesi. Yemekle birlikte bunları koyacağım. Bu şekil göstereyim dedim. Şöyle bir kovamıza koyacağım ve bunu dolabın üzerine koyacağım. Hatta şu üst bile yerleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü evim o kadar çok geniş değil dolap konusunda, ama evim geniş değil yani, dolap konusunda geniş değil. Öyle bir yöntem hocam. Çünkü benim evimi bir dolap yeri kaplayacak yerde hem çamaşır makinesi var hem de Arçelik gördüğünüz gibi bulaşık makinesinde bir yerleştirilmiş. Bu yüzden de sıkıntılı yani.